Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada makarna görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada makarna görmek olumlu ve hayırlı kabul edilen rüyalardandır değerli kardeşlerim. Rüya sahibine çok güzel gelişmeleri müjdeleyen bir rüyadır. Ev hayatında olsun, ondan sonra iş hayatında olsun, bolluğun ve bereketin artacağına işaret eder. Rüyayı gören kişinin başlamakta tereddüt ettiği bir işe cesaretini toplayarak adım atacağı ve bu işten çok büyük kazanç elde edeceği yorumu yapılır. Öte yandan rüya sahibi herhangi bir çalışma içinde değilse artık umudunu kestiği bir kaynaktan eline yüklü miktarda para geçecektir. Rüyada makarna görülmesi kardeşlerim bereketle beraber kısmetin açılması ve iyilik bulmak anlamlarını taşır. Rüyayı gören kişinin parasal yönden sıkıntı yaşamaması ve işlerinin istediği gibi gitmesi beklenir. Girişilen her işin yolunda gideceği, tanışılan her kişinin hayırlı geleceği yorumu yapılan bu rüyayı gören kişi eğer hayatında böyle bir takım sıkıntılar varsa inşallah en kısa zamanda bu sıkıntılarının son bulacağı umulur. <coughs> Değerli kardeşlerim, rüyada bir tencerede makarna görmek. Şimdi bu rüya zenginliğe işaret eder. Tencerede makarnanın görüldüğü rüya, çözülmesi ertelenen konuların açıklığa kavuşması ve açıklanamayan hislerin ortaya çıkması anlamlarına gelir. Bu rüyayı gören kişinin maddi durumunda iyileşme ve bununla beraber her şeyin yolunda gitmesi beklenir. Rüya sahibi hayatını yoluna koyarken bir taraftan da zincirlerini kırarak içinde sakladığı duyguları açığa çıkaracaktır. Mekan değişikliği veya uzun süreli seyahat planlarının hayata geçirilmesi de söz konusu olacaktır.
Rüyada çiğ makarna gördüm diyor. Çiğ makarna görmek, geçmişte yapılan bir hatanın diyetini ödemek ve pişmanlığını yaşamak olarak yorumlanır. Rüya sahibinin sıkıntılı bir dönem yaşayacağını, işlerinin aksayacağını, zaman kaybı yaşayacağını haber verir. Çiğ makarna görülen rüya, kötü dönemi atlatmak için çaba sarf edileceğine ve yanlışların telafi edileceğine işaret ederken bir yandan da bunun kolay olmayacağını, zorlukların atlatılacağını ifade eder. Rüyada makarna yediğini görmek, işlerin çok açılacağına işaret eder. Makarna yenilen rüya, yeni iş fırsatları ve kademe artışı gibi olumlu gelişmeler yaşanacağına yorulur. Rüya sahibinin şimdiye kadar yaptığı ve emek verdiği her şeyin karşılığını alacağı yepyeni bir dönem müjdelenir. Rüyada makarna yemekle alakalı kimseye muhtaç olmadan rahat bir döneme girileceği ve bu dönemde her şeyin istenildiği gibi ilerleyeceği yorumu da yapılır. Rüyada makarna paketi görmek, gelecek planları ve amaçlanan hedefleri simgeler. Bu rüyayı gören kişinin ciddi bir şekilde hayatına yön verecek atılımlar yapmaya hazır olacağı yorumu yapılır. Rüya sahibinin üzerinde çokça durduğu bir konuda girişimde bulunacağı ve bu işte oldukça büyük bir başarıya ulaşacağı belirtilir. Planlarını gerçekleştirmek için çalışma azmi kazanacak olan rüya sahibi başarıya da bu sayede ulaşacaktır. Rüyada diyor makarna pişirdiğimi gördüm. Makarna pişirdiğini görmek şans ve kısmetin açılmasına işaret olarak yorumlanır. Rüya sahibi doğru hamlelerle tüm fırsatları değerlendirecek ve ayağına kısmetleri çekecektir. Rüyada makarna pişirmek hayırlı işlere girişileceği, böylece kapıların sonuna kadar açılacağı şeklinde yorumlanan bir rüyadır. Parada, malda böyle belirgin bir artış, ondan sonra işlerde bereket, hane içinde ağız tadı filan böyle mesajlar verir. Bu rüyayı gören kişi şey derler, yoksulluk yüzü görmez. Hayatı rahatlık ve ferah içinde geçer.
Rüyada uzun makarna görmek, hedeflenen şeylerin tüm çabalara rağmen sonuçsuz kalacağına işaret eder. Rüya sahibinin hayalini kurduğu ve büyük emekler verdiği bazı konularda engellerle karşılaşacağı ve bu sebeple isteklerine kavuşamayacağı yorumu yapılır. Uzun makarna görülen rüya, büyük hayal kırıklıkları ve üzüntüleri haber verirken bunalım dolu bir döneme de dikkat çeker. Rüya gören kişi yaşadığı olumsuzluklardan etkilenerek bir müddet umutsuzluğa kapılabilir. Ondan sonra sağlık sıkıntıları, küslükler yaşanması da beklenen sonuçlar arasındadır diyebilirim. Rüyada renkli makarna gördüğünü söyleyen bir kardeşimiz var. Bunun yorumunu merak ediyor. Renkli makarnalar neşe ve mutluluk verecek olaylar yaşanacağını sembolize eder. Rüya sahibinin hayatında beklenmedik yolculuklar yaşayacağı mesajını verir. Renkli makarna görmek şansın yakın zamanda kapıyı çalacağına yorumlanır. Beklenmeyen bir haber ile her şeyin bir anda hiç olmadığı kadar yoluna gireceği, gelecek süreçte tüm engellerin ortada kalkacağı ifade edilir. Renkli makarnalar özel hayatla ilgili sürpriz gelişmeler yaşanacağını ve bu durumun tatlı heyecanlar vereceğini de müjdelemektedir değerli kardeşlerim. Rüyada makarna görmek dediğimizde kaynaklarımıza yansıyan tabir bu şekildedir sevgili dostlarım. Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanu hayırlara vesile eylesin değerli kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.